Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Zula'da usturamız ile herkesi berber, yani berber gibi tıraş edeceğiz <laughs> arkadaşlar. O zaman hemen videomuza başlayalım. Oyunun sesi kıstım. Video başladım, bir baktım hıçkırdım. Hemen videoyu tabii ki iptal. <laughs> Çünkü <laughs> videomda hıçkırmak çok saçma gelirdi. Oğlum gel lan buraya. Bıçakla da çok oynamıyorum arkadaşlar. Güzel oynardım eskiden ama şimdi pek oynamıyorum. Oynasam oynarım. Yani nasıl diyeyim, oynasam oynarım değil, pardon. Oynasam oynayabilirim güzel. Pek oynadığım bir şey değil ama. Azap olduk şu an. İki kişi almıştık zaten. Seri katille ilk oyunumuza başladık. Ölmemek bu bölüm yapmamız istediğimiz şey. Altıda combo. Yani ne olursa olsun ölmemek lazım. Arkadaşlara karşı. Ö. Oğlum iki, iki kere vurdum öyle. Aa vurdu. Bir tane vurdu. Aa Allah belanı. Allah. Allah. Kaçın, help me. <laughs> Help me please. Helal lan size. Kurtarın beni. Şunu ben ayarlayacağım şuradan. Lan. Give me. Come come. Lan ölüyorum. Ölüyorum. Çok acır vallahi. Allah öldük. Öldüm. <laughs> altı altı kill aldık ve bir kere de ölmemiz var. Güzel. Fena değil şimdilik. İlk seri katile başladık. Ölmemek hedefimiz ama e, olsun. Olsun. Oo, adam on dokuzlu combo yaptı. Ne yapıyorsun oğlum? La arkana bak, arkana. Mallık yapma lütfen. Ya böyle şeyler yapma. Sizin yüzünüzden ben de öleceğim şimdi. Niye blokluyorsun oğlum? Lan dur. Lan senin yüzünden ben de gebereceğim. Selam. Selam dur. Ya vuramam. Aa, mouse takılma yeter. Lan. Lan mouse. Selam. Se Aa, dur dur. Selam. Vuramadım. Selam. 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 Sen de gel. Sen de gel. Selam. Lan oğlum bunlar bot çıktı lan. Bot çıktı derken oynamıyorlar. Adamların umurunda değil yemin ederim. Hayır. Kaça? on üçe iki süper bir e, işte şu anda maçımızı götürüyoruz. Biraz şarkı değişikliği yapalım. Koş koşun koşun. yirmi üçe bir gidiyor. Adam yirmi üç K'da oynuyor, biz altı K'da. dört kat fark var. O zaman K D'mizi yükseltelim. Ne dersin çocuk adam? Çekil. Ç- çekil çocuk adam. Lan çekilsene çocuk adam. Çocuk adamlık yapmayın arkadaşlar.
Gel evladım, tıraş edeceğim. Çok bir şey yok. Berberim ben. Gel berber amcası. Berber amcası neredesin? Aa! dokuz yüz maldan mı sen? Senin dokuz yüz maldan mı varmış? Ay şey şey. Sen de gel. Tıraş beş lira, beş lira. Üçlü combo. Tıraş beş lira, beş lira. Gel bakayım sen de. Selam. Selam. Se- dur. Selam. Çok acını var. Ölürsün sen. Heh. Dur şuna da selam çekeceğim. Arkanda yer yok. Selam. Berber amcasına mı geliyorsun sen? Berber amcasını çok mu seviyorsunuz siz? <laughs> Çok iyi oynuyorum yalnız şu an. Kendimden beklemedim performans, öldüm. Berber amcalarından sakal tıraş bekliyorlar beş liraya. Bizde o kadar ucuz yok oğlum. Gelin bakayım. Gelin gelin. Hiçbir şey olmayacak. Sadece tıraş edeceğim yani. Bir şey yok. Bir şey yok. Lan vuramadım. Hop. Hop. Sen de gel. Arka arka bir combo olsun. Hayır be. Çok kabuk, çok kolay öldüm. İzle Hikmet demiş. V S Alfa. Ben arada böyle chat yazıyorum arkadaşlar işte video çektiğimde. Yani videoda oldukları bilinsin diye. Ha neyse, ha ben aa ben combo yapacaktım. Allah belanı, çok çabuk öldüm. Berber amcası, berber amcası. Berber seni. Berber seni yesin, dur. Berber. Berberim ben. Berberci Ali Usta. Evet. Lan oğlum kafam. I Q'mu düşürdüler ya. Oğlum böyle şey olmaz ya. Adamlar I Q'mu düşürdü. Yine beş K D gidiyor ben, berber amcaları. İkinci dokuz K D. Oğlum adam yirmi yedili mi ne combo yapmıştı? Yo yirmi, yirmi üç K D. yirmi, aynen yirmi üç. Hafıza zehir gibi var. Lan öl artık lan. iki saattir senin için Mevlana gibi dönüp duruyorum. Lan aa, öldük. üç kişi var şimdi. C beş olsa ne güzel giderdi ama C beşimiz yok maalesef. Amcasına gelin bakayım. Amcana gel. Amcası neredesin? Ha şuradaymış. Gel amcası. Gel amcası. Dur berber. Berber. Tenis. Tıraş beş lira değil on lira. <laughs> on lira tıraş.
Saç yıkama dur. Sakal tıraş on T L. Saç yok. Yok yapamadım. Onu yapamadım. Dur. Onu enerjiyi hissetmem lazım. Şimdi hepsini yine berber gibi saçlarını saç sakal saç sakal bir de ee, saç sakal bıyık on beş lira. Aynen saç sakal bıyık on beş lira buyurun. Buyurun buyurun. Buyurun başka lazım mı? Sana da şansıma ben oğlum. Abi on altı canı kalmış, on altı canı. Ay. Bıçaktan K D kasılır yemin ediyorum. Çok kolay. Oğlum orada millet bekliyor. Gel beni vur diye adam arkadan şey yapıyor bir. Bak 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 bak. Berber amcası bir tıraş yapsın da görsün gününü. Lan sen bana şekil mi yapıyorsun ya? Helal. Hepsini tıraş etme zamanı. on lira tıraşımız. Kasap mı olsak acaba? Berber mi kalsak? Terfi ettim mi bugün? Aha öldük. Aha. Oğlum adam bir buçuk metrede önündeki adamdan vurdu vallahi helal. Güzel vuruştu ama. O şu an Efelan'ı geçtik, fark attık arkadaşlar. K D bakımından da. dört beş K D desek bana oo, yok yok. Yine benden yüksek sayılır. Bıçakta K D kasılır arkadaşlar, bunu bilin. Gidin bir artı beş ne bileyim dikiş tutmaz alın arkadaşlar. Gece gündüz K D'nizi kasın. üç K D dört K D iyidir bunlar. Sen dur dur. Amcasına bıçakmış. Dur. Berber amcası. Oğlum hepsi de aynı şey almış ha. Karakteri. Demirelez mi ne bu? Aha. Aha. üç tane Demirelez coming. Korktu lan. Gitmeyin oğlum. Ya, lazım olur belki. Gelin bakayım. Gel bakayım. Kaç metreden koyduğum belli değil. Amcası. Amcası. Öl bakayım. Lan oğlum kaç metreden vurdu lan o? Helal lan sana. kırk dört kişiyi tıraş etmişiz arkadaşlar. Ona bir kırk altı yapalım mı? Bence yaparız bence. Yaparım ben ya. Dur dur hemen sakal tıraş beş lira yine başlayalım. Şu Elif'i bir alalım. Evet. Oradan ekmek gelmez bize bence. Yok gelirmiş. Onu anladık. Evet. Maçı kazandık. Şimdi son kez usturamızı gösterip videomuzu bitirelim arkadaşlar o zaman.
Ee, öncelikle arkadaşlar şuradan, yani şuradan şuraya tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Şuradan ve şuradan mı galiba? Aynen, buralardan da bir diğer videolarımıza ulaşabilirsiniz. Son kez usturamızı çantamızdan gösterelim. Gördüğünüz gibi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşçakalın videoma. Hoş geldiniz ve hoş gittiniz. Haydi bay bay arkadaşlar. Hoşçakalın.